Eğer izni almadan elliyorsam kötü bir insanım bu arada lütfen yani.
Özür dilerim kesin ya, yalnız yapamazsın.
Rızaymış o canım.
Yok yok. Şimdi bu tarz eve bir şey getirenlere bahşiş verme huyu var bende. Bilmiyorum kimsede var mı?
Var. Ben bahşiş.
<laughs>
Ben de mecburen var. Çünkü evim 5. katta ve asansörsüz.
Senin servet bağışlaman lazım.
Yani evet sülaleme küfür edilmesin diye bazen.
Senin aylık onu bütçene koyman gerekiyor.
Evet yani
<laughs> Hani şey delivery şeyleri olarak. Evet.
gelmişim geçmişim mi 5 lira mı 5 lirayı seçiyorum.
Her ne kadar damacana taşıyan adam aslında işte hamburger bilmem ne getiren adamdan çok daha yemek harcıyor olmasına rağmen getirdiği ürün daha ucuz diye ona göre bir bahşiş veriyorsun zaten. Oradan bir daha az bahşiş vermeci oluyor. Bu yetmediği gibi bir de şu oluyor. Şimdi mesela 21 lira falan da tamam mı damacana? O zaman 25 lira veriyordum, üstü kalsın diyordum. 22 oldu, üstü kalsın 23, 24, 25.
Şu an 25'te bahşiş zorlaştı bayağı.
Çok zorlaştı çünkü ama işte 30
Niye 30 verirsin işte?
Gönlü bol İsmail'in.
olmuyor abi, 20 ve 5 diye banknotlar var. Ayrıca bir banknot vermen falan lazım.
Niye 20 ve 10 diye banknot da var yani.
Bozuk para mesela
Bu senin işgüzarlığın yani.
<laughs> Hani 30 diye.
30'luk banknot diye bir şey yok ki zaten.
Ama işte o ekstra para yani mesela hani sucuya bahşiş verirken böyle ekstra yani 1-2 lira veresim gelmiyor. Ona utanıyorum vermeye. Az geliyor, anladın mı?
Özür dilerim. Bu senin kötülük olarak anlattığın şey bu mu?
İşte kötülük anlattığım şey şu.
Zavallı ya, zavallı. Kötülüğün
Ya bu mu lan?
Hani yani ben ekstra kasıp o işte 2 lira 3 lira 5 lira ayarlamak yerine paranın üstü neyse oradan yani işime gelmeyince vermiyorum bu bahşişi, anladın mı?
bile zavallı.
Hocam bu mudur kötülüğün? Ben yemin ederim bak şöyle bir itiraf.
Tabii.
Ben bazen insanları kaçırıp bodruma kilitleyip dövüyorum gibi bir şey söylemeni beklerken ben şimdi 2 lira vermiyorum işte abi.
Sen nasıl bir şeytansın ya?
Yani kurban olayım ya. Ya bodruma kapalı.
Allah senin belanı versin.
Ben de zannediyorum ki bazen evet insan kaçırıp bodruma kapatıp bir ay dövüyorum gibi bir şey.
Bazen ama. Ama ona kim
Evet bazen ara sıra.
Şey mahkemede şey yapıyor.
yapmıyor ki?
Mahkemede soruyorlar. Niye bahşiş vermedin? 30 liralık banknot yoktu. O yüzden.
Ben de orada 2 lira vardı.
<laughs>
2 lira kâr etmek istedim. Kötü.
Yaz kızım. 30 liralık banknotun basılmasına.
Acelem vardı.
Kötü niyetli pislik.
Oh be, bir melek olduğumu biliyordum.
Acelem vardı. Bodrum'daki kölem de huysuzlanmaya başlamıştı. O yüzden veremedim falan.
<laughs> Oğlum neymiş ya?
<laughs>
Ben de bir şey anlatıyorum kötü bir insan deyince.
Bence bencillik.
Çimenlere bile basıyorum demedi ya.
Evet ya.
Yok artık, ağzınızdan yel alsın.
Abi bu tip şeylerde şey olur ya. Coşulur, coşulur, coşulur. Ya bu kötülük marka bilmem ne. Evet ya tavuk bile sikmiyormuşsun. <laughs> Birisi bir şey itiraf eder ya. Abi ne yaptım ben bahsetmiyorum. O bir gaza gelip bir kusurunu itiraf eder.
Keşke hiç durdurmasaydım ve birinin öyle yükselip delirmesini bekleseydim.
Evet ya. Tam onu evet bekleseydik.
Ne çıkacak acaba?
Ya atıyorum aklıma niye öyle bir şey geldi onu da bilmiyorum da.
Bir de şöyle bir şey oluyor mesela.
Bir acaba.
Ya tavuk bile ismiyorsun lan, bir sessizlik. Abi sen tavuk istiyorsun. Şey, yok canım ismiyorum da.
Abi
Ne var ya? <laughs>
İki kişi acayip okuyoruz. Evet abi sikmiyormuş falan derken hani bir kişi kalıyor böyle değil mi böyle?
<laughs> o da güzel bölümlenme.
Aynen.
Birinin yere çöp attığını görürsem artık o benim için iyi bir insan değildir.
Devreye giriyorsun orada.
Ve hiçbir şekilde ikna olmam
Peki devreye gir...
Ben bir kere attım.
düzgün biri olduğuna.
Ben bir kere attım çöp.
<laughs> Ama çöp var, çöp var. Mesela gidip de işte dünden kalan yemeği böyle boğa diye döküyorsun.
Ne?
<laughs>
<laughs>
Ama çekirdek çitliyor mesela. Biz de
Çöpe de dökmüyorsun.
O daha kötü.
<laughs>
Çekirdek çitlemek ne ya toplum için? Yani yolda yürürken
Ya bu örneklerine bayılıyorum ya. Sabah ya İsmail görüyor mesela.
Ya
Günaydın İsmail. <laughs> Abi ne yaptın?
bir de şey arabada giderken camı açıyor yemeği.
soslu böyle değil mi böyle?
Küçük tencereyle.
Camdan dışarı yemeği döküyor.
İsmail geliyor. İsmail ne haber?
<laughs> Abi ama ayıp oluyor ya. Dünden kalan yemeği
Yani
<laughs> O sırada
atıyorsun. Dünden kalma yemek yenir başkan.
ben atarım.
Yani <laughs> ben atarım. Hem de israfçı yani. İğrenç bir yaratıksın ya.
Ben atarım. Oradan mesela aç biri geçer, ona göstere göstere dökerim. Kötü biri olduğumu söylemiştim size.
Ben bir kere arabada giderken gerçekten şey yaptım yani bu hayvanı yaptım. Bir çok minicik şu kadar bir poşet vardı. Yani bir şeyin ambalajı.
atıyorum.
Yok daha da...
Bu kadar mı?
Camdan dışarı attım amına koyayım, tamam mı?
Şu kadar mı gerçekten?
Evet, çok küçük böyle bir şey.
Bak zaten anlatırken şeyle
Motosikletli adam geldi. Aldı onu, bana geri verdi beyefendi falan dedi. Ulan dedim bir an kendime bir öküz oluyor, sığır olarak bu.
Oha büyük kapak evet oldu.
Abi sen, bu nerede yaşanıyor? Bu
sonra adam kaskı çıkardı. Kimmiş?
Kimmiş?
Keskinoğlu. <laughs>
Berlin'de falan oldu bu mesela.
Yok, Moda'da, Cafer Ağa'nda o. Cafer Ağa'nda.
İnanılmaz. O zaman yap şeydi.
Peki orada trip attı mı? Beyefendi galiba kart vizitinizi düşürdü gibi böyle bir tripli bir şakalı falan mı verdi?
Oo.
Aşağı yukarı, aşağı yukarı.
Vay laf iyice çok hoş, çok hoş.
Ya abiden beni sığır durumuna düşürdü orada. Abi yani şey.
Jelatinizi düşürdünüz. Sığır jelatini falan. <laughs> Jelibon veriyor.
Peki giderken değil mi? Özür dilerim, özür dilerim dedin mi böyle adama?
Demedim.
Ne yaptı? Siktir lan işine bak mı dedin?
Ben dedim lan işine bak diye. Yani
Ha dedin mi?
İşte tamam.
çünkü öyle